Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün Azerbaycan Point Blank nasıl indirilir onu inceleyeceğiz, ona bakacağız, ona gireceğiz. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce Google'a geldik. Hemen az point blank nokta com yazdık ve sitesine girdik. Girdikten sonra buraya tıklıyoruz. Şimdi yükle. Tamam, buradan indiriyoruz. Ben indirmeyeceğim çünkü indirdim, kurdum. Buradan üye oluyoruz. Ülkemizi seçiyoruz. E-posta adresimizi yazıyoruz ve şifremizi yazıp hemen üye oluyoruz. Tamam. İndirdik, burayı kapatıyoruz. Ve açtık. Açtıktan sonra size hesap bilgilerinizi isteyecek. Onu gireceksiniz. Ondan sonra da başla diyeceğiz. Arkadaşlar oyuna başla dedikten sonra işte bu kısım geliyor. Bundan sonra böyle hiçbir şey gelmiyor, kapanıyor. Bir dikkat ederseniz onun simgesi buraya geldi. İşte bu antivirüs mü ne, hileye karşı bir program. Bu kısma dikkat edin. Bakın buraya. Bak bu kısma dikkat edin. Mouse'un olduğu bölgeye dikkat edin. Şimdi buraya bir şey gelecek. Eğer onun üzerine tıklarsak oyun açılmayacak. İşte oyunda böyle bir sıkıntı var. Ben şimdi denedim, baktım, öyle olunca açılmıyor. Üzerine tıklarsak açılmıyor. Böyle bekliyoruz. Şimdi bu kısma bir şey gelecek. Şimdi geldi bakın. İşte burada da gözüküyor. Bunun üzerine tıklamıyoruz. İşte burada olursa bile mouse üzerine getirdiğimiz zaman görseniyor. Fakat üzerine tıklarsak çalışmayacak. İşte kasacak falan, donacak, orada da kalacak, kapanacak falan bir şey, açılmayacak. Bu ekranda gözükmeyebilir. Mouse'u buraya getiriyorsunuz. İşte buraya dikkat edin. Burada bir çizgi var. Bunun üzerine getirdiğiniz zaman ekranda da gözüküyor. Fakat bunun üzerine tıklamıyoruz. Eğer onun üzerine tıklarsak oyun açılmayacak. Kasacaktır ve açılmayacaktır. Bekliyoruz sabırla, oyuna girişimizi yapıyoruz. Yani sonunda. Evet, şimdi buraya da şifremizi yazıyoruz. Enter'lıyoruz. Oyuna giriş yapmış bulunuyoruz şu an itibariyle. Arka plan müziği gelebilir. Onun sesini kısacağım. Oyun açıldığı zaman bir bakalım. Oyun çok yavaş ya. Çok yavaş giriyor. Beklememiz gerekiyor. Beklememiz. Tamam. Buraya girelim. Buradan buraya girebiliyoruz. Evet. Şimdi ne yapalım? Ha tamam. İşte böyle bir isim yapalım. Tamam dedik. Bize bir şey verdi. Tamam. Bir ayarlara gidelim. Sesini, bu müziği kapatalım. Evet, görüntü, bunu alalım. Tamam, grafik falan, bunu şey yapalım. Böyle alalım. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Ayarlarıyla bir oynayacağız. Bir dakika. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bir markete gidelim. Ee, bunu ne diyor? otuz on altı mana. Ha, şu manatmış. Ee, bunu alalım. Tamam, alamıyoruz. Şey yapalım. Bir tane ne alalım? Bir tane şey alalım. Tamam, bunu alalım.
Yok, bu manatmış. Şimdi ne var burada? Bu, bu güzel bir avuk. Bunu alalım. İkinci bir silah. Hayır, orta silah alalım. Mesela orta silah ne alayım? Ne alayım? Bunu alayım mı? Ee, ne alayım? Ne alayım? Bu ne? Bu şu manatmış ya. Ee, şu, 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 şu. Eh, şunu ne alayım ya? Tamam. Bir şey almamız lazım sonuçta. Bunu alalım. Tamam, buraya geldik. Ee, bir bakalım ne var. Hazır olan bir oyuna girelim. Oyunda. Buraya girelim. Hemen başlıyoruz. Evet. Mouse falan filan hassasiyetler. Uzun zamandır oynamıyorum bayağı. Bayağı uzun zamandır oynamıyorum. Dövüş başlatılıyor. E tamam. Çok hızlı mouse. Arkadaşlar bu oyunda böyle bitti, çabuk bitti ve başka oyun oynayıp e, videoyu uzun tutmak istemiyorum. Önemli olan Point Blank nasıl indirilir, nasıl kurulur ve oyun içine girdik. Şu an her şeyi de alabiliyoruz. Bayağı basit, bayağı kolay. Söylediğim şekilde oyuna giriş yaparsanız hatasız bir şekilde oyun oynayabilirsiniz. Ben videodan sonra oynadım. E, şu an edit kısmındayım. Seslendiriyorum videoyu. Oyun kısmından biraz sonra oynadım. Videoyu kısa keseceğim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.